Okyanus, sörf yapan birkaç çocuk, iki katlı beyaz bir evin verandası. Bir haftadır dışarı çıkmadım. Tam olarak iyileşmeyi bekledim. Fazla uyumadım ama yine de dinlendim. Uykusuzluğum geri döndü, diğer alışkanlıklarım gibi. Otelden ayrıldıktan sonra Kayra'nın bulduğu eve taşınmak kendimize yaptığımız bir iyilikti. İstediğim gibi az mobilyalı, yüksek tavanlı bir sahil evi ve kapının önünde 850 bir BMW. Kim demiş para her şey değildir diye. Kendimi iyi hissetmeye başladım. Başım ağrımayı günler önce bıraktı. Bir hafta boyunca hiçbir şey yapmadan evin değişik odalarında oturdum, yattım. Kayra genelde dışarıdaydı bu süre içinde. 2 gün önce bir adamla geldi. Adam fotoğrafımı çekti ve gittiler. Döndüğünde elinde 2 Fransız pasaportu ve bir sürü evrak vardı. Yaşadığımızı kanıtlayan, sahte de olsa resmi belgeler. Eve kadınlar getiriyordu Kayra. Bazıları birkaç gün kalıyordu. Bazen ağlama sesleri duyuyordum yattığım yerden. Yine dövüyordu Kayra kadınlarını. Şimdi ise yalnızım serin evde. Sağ elimde bir dilim pizza ve solumda bir kalem. Rüzgar bir yanağımdan diğerine geçerken yazıyorum önümdeki kağıda. Kayra'nın devlet başkanını öldürme fikrini daha konuşmadık. Ama eminim fikrini değiştirmemiştir. Fikir değiştirmeyecek kadar uzun yaşayacağını sanmıştır zaten hep. Aslında arabayla civarda birkaç tur atsam biraz daha güç toplarım. Kayra'ya siparişini verdiğim brownie de gelip kasama girdi. Sahip olduğumuz para bu gidişle bize en fazla 3 ay daha yeter. Çünkü harcamalarımız 10 kişilik obur bir aileninkinden fazla. Dün saçlarımı kızıla boyadım. Çok kısa ve kızıl. Kabul etmeliyim ki sıkıntıdan yaptım bunu. Dinleniyorum. Ama para için yeni bir iş çevirmek gerekecek. Belki de ölürüz ve gerek kalmaz. Ya da zihinsel ölümüm beklediğimden önce beni bulur ve bir tımarhaneye kapatılırım. Bedenimle ne yapacaklarını bilemeyen insanlar tarafından. Aslında Kayra'nın suikast işi gayet ilginç bir fikir. Neden böyle bir işe girmek istediğini bilmiyorum. Büyük ihtimalle de hiçbir zaman öğrenemeyeceğim. Ve bunun bir önemi yok. Tek bildiğim onun da benim gibi arada bir rahatlamak için sağdan soldan bulduğu kağıtlara bir şeyler karaladığı. Ve bu yazma işi zihinsel ölüm yolculuğumuzun önündeki büyük bir engel. Çünkü uyanık tutuyor beynimizi. Hatırlamak zorunda kalıyoruz kendimizi.
Ve hala hatırlayabiliyorsak, hala devrik ya da dik cümleler kurabiliyorsak daha zamanın gelmediğine işarettir. Daha çok var demektir. Hiçbir şeyi düşünmeden ölümü beklemeye. Belki de boşaltmak için zihnimizi yazıyoruz. Ve yazılacak bir şey kalmadığında ölmüş olacak içimiz. O gün gelene kadar bildiklerimizi dökeceğiz. Otellerden çaldığımız mektup kağıtlarını. Dalgaların üstünde sörf yapan bir çocuk var. 10 küsur yaşlarında. Kaymaktan öteye uçuyor suyun üstünde. Spor yapardım ben de. Herkes gibi kıyısından köşesinden bulaştım vücut eğitimine. Kayak, aikido, tenis. Sonra çözemedim rekabeti. Puanlamaları anlayamadım. Servis atarken çıkarılan seslerden iğrendim. Çocukları tecavüz edenler de böyle sesler çıkarıyorlardı. Anlamamaya başladım en kısa sürede bitiş noktasına varmayı. Acele etmeyi öğrenemediğim için herhalde. Sadece arabaları hızlı kullandım. O da makinenin gereği olduğu için. Hep hayal ettim. 210'la giderken ani bir şokla arabayı kullanmayı unuttuğumu. Mümkün müdür diye düşündüm. Fransa turuna çıkmış bir bisikletçinin dengesini son kilometrede kaybetmesi ve bisiklet sürmeyi unutması. Benim sorunum buydu. Eğer gözlerimi kapatabilseydim kadınları öperken, sormazdım sorularımı. Eğer terlemekten zevk alsaydım, hissetmeseydim kaslarımı, Roland Garros'ta final oynardım. Tenis topunun tüylerini yanağıma sürtmekten zevk almasaydım, Wimbledon'da final oynardım. Spor, rekabet, fair play. Kimin için? Yunanlıların uydurduğu olimpiyatlar. Savaşacak gücü kalmamış olanları ayakta tutmaya yarayan bir tür uyarıcı. Evine altın madalyayla dönenin ülkesi patlamış bombaların altında. Ne fark eder? Sporcuyuz. Yasal mücadele, yasal dövüş, yasal vahşet, yasal sömürü, spor. Tek spor sekstir. Herkes kazanır. Hepsi bu. BMW. Üç harfin açılımı ne olursa olsun tercih ederim Carlos Santana'nın verdiği yanıtı. Black Magic Woman şarkısını hatırlarım BMW'ye binince. Almanlara Hitler'den kalan dayanıklılık ve hız mirasını taşır bu araba. Mercedes daha çok Hindenburg'u hatırlatan bir kraliyet yanlısı havasındadır. Bunaklar içindir. Evlerinin yolunu unutsalar bile araba götürür refleksleri yok olmuş adamları. Hindenburg yaşasaydı Mercedes'e binerdi. Hitler ise geceleri gizlice çıkar, şu an evin önünde duran arabayla Berlin sokaklarında köpekleri korkuturdu. Mussolini'nin Ferrari'si de Arap şeyhleri için. Fazla gösterişli. Çöl çadırına yakışacak kadar kırmızı.
Ailem bana bir araba almıştı. Sağını solunu çarptım. Hak etmediğim bir lüksü bana sundular. Hiçbir şeyi hak etmediğimi düşünmek, uçurum gibi bir aşağılık kompleksi mi bilmiyorum. Büyükbaş bir burjuva olarak yaşamak bana göre mi? Emek, sermaye, bölmüşler kendilerince dünyayı ikiye. Biri diğeri olmadan yaşayamayan iki ayrı sürü. Eğer kabul edersen hayatı geldiği gibi bulursun kendini cephelerden birinin içinde. Kafanı kaldırsan göreceksin oysa hepsinin kuru gürültü olduğunu. Dünyanın çevresinde tur atıp yaz mevsimini kovalayan profesyonel sörfçüler, kaslı vücutları ve güneşten rengi açılmış saçlarıyla şu sıralar Hawaii'de sörflerinin vakslanmış fiberlerinin üstünde akrobatik hareketler yaparken ben üzerinde kaydıkları suyun hareketini izleyip pizza yiyorum. Gerçek akrobasi benim seyrettiğim. Suyun hareketi. Bir orkestra şefi gibi ellerimi kollarımı hareket ettirsem ve dalgaların bana itaat ettiklerini düşünsem belki biraz zaman geçer. Ama ilk defa görmüyorum okyanusu ben. Kimseyi dinlemediğini iyi bilirim. Şampanya benzeri köpüklü ateş suyunun. Şu an tek isteğim Kayra'yı da öldürüp birileri beni bulana kadar bu evde kalmak. Ben mi dünya için önemliyim? Yoksa dünya benim için mi? Yoksa biz de emek ve sermaye gibi miyiz? Kıyamet günü için kasko yaptırmak istesem BMW'ye ne kadar prim isterler acaba? Emin olmamak için hiçbir şeyden, tereddüt etmek aynadaki görüntüden doğal bir uyuşturucu gibi. Muz kabuğu ya da kurbağa sırtı yalamaya benziyor. O kadar tereddüt ediyor ve şüphe ediyorsun ki fazla düşünmekten uyuşuyorsun. Bütün ihtimalleri hayal ediyorsun. Bütün sonuçlarıyla. Birileri buna halüsinasyon diyor. Oysa hayatın kendisi halüsinojen. Oksijenin kendisi uyuşturucu. Öyle bağımlısı olmuşuz ki birkaç dakikalık eksikliği öldürüyor. Her aldığım nefes boğazımı yakıyor. Ben çok zor yaşıyorum. Doğumumdan beri ölüm döşeğindeymişim gibi yaşıyorum. Onun için bir restoranda oturunca masayı kendime doğru çekiyorum. Sandalyemi oynatmadan. Çünkü hasta olan benim. Her şey bana göre düzenlenmeli. Ben gitmem. Onlar gelsin. Zaten kimse kimseyi çağırmıyor. Kimse kimseyi kovmuyor. Beynimdeki düşünce tarlasında zıplayarak gezdiğim için pek bir anlamı yok yazdıklarımın.
Maupassant'ın meşhur baş ağrıları. Proust'un hassas bünyesi, Kinyas'ın zalim sıtması. Yalnızlık moda olsun. Renklerini ben seçeyim. Sadece kendi sesim yankılanıyor duvarlarda. Yıllardır hiçbir şey yapmıyorum. Hiçbir şey başaramıyorum. Başarıyı iki elimi havaya kaldırıp yerimde zıplamayı çok uzun zaman önce bıraktım. Tek başarım ölmek olacak. Çok güzel öleceğim. Mükemmel öleceğim. Bütün doğa kurallarına uygun, conventional bir ölümüm olacak. Bunu düşünerek yaşıyorum. Suyun üstünde sektirdiğim bir taş gibi en fazla 7 kez titreyeceğim. Sonra da bitecek. Düşüncelerine susturucu takılmış bir insan olsaydım eğer korkardım ölümden. Ama o kadar uzağım ki sessizliğe. Belki de yardım istemeliydim bir terapistten, ruhumu iyileştirecek birinden, bir bilim adamından. Ne kadar komik olurdu bürosundan kendimi iyi hissederek çıksaydım. Bana verdiği tavsiyelere inanıp uygulamaya çalışsaydım ne kolay olurdu. Bana bir hastalık ismi verip reçete yazsaydı. Manic Depression deseydi. Ben Hendrix'in bir şarkısı o deseydim. Sonra da sekreterin vizite ücretlerini koyduğu masanın çekmecesinden paraları alıp kaçsaydım. Sekreter güzelse dudaklarından öpüp. Yıllar önce Afrika'da yaşarken iki Liberyalı'yla tanışmıştım. İkisi de firar etmiş askerdi. Biri subay, diğeri er. Sahip oldukları tek şey silahları ve kirli kıyafetleriydi. Benden yardım istediler. Ama önce anlattılar her şeyi. ABD Liberya'daki resmi orduya yılda 400 milyon dolar yardım yapıyordu. Bu parayla Liberyalılar ABD'den silah satın alıp komünist gerillalara karşı savaşıyorlardı. ABD'nin kazancı silah sanayinin dönmesi oluyordu. Silah fabrikalarındaki işçilerin boş oturmalarını engellemekti amaç. İşsizliği önlemek için, iç ekonomideki istikrarı devam ettirmek için kendilerinden binlerce kilometre uzaklıktaki insanların birbirlerini öldürmeleri son derece normal geliyordu Amerikan devletine. Ve benden yardım isteyen iki asker de her birinde 1 milyon dolar olan iki çuval parayı çalıp sınırı geçmişti. ABD'nin parasının küçük bir bölümü saptanan hedefe hizmet etmekten uzaklaşmıştı. Tabi olay duyulduğu andan itibaren bütün Batı Afrika bu adamları aramaya başlamıştı. Ve tabii ki CIA de koşuyordu parasının peşinde.
Abidjan'ın merkezindeki bir parkta ağacın dibine gömmüşlerdi çuvallarını. Sonra da benim yaşadığım kasabaya gelmişlerdi. İçlerinde her an öldürülebilecekleri korkusuyla. Çaldıkları paranın bir özelliği, dolarları derhal harcamaya başlayıp kaybolmalarına engel oluyordu. Oysa onların tek kurtuluşu parayla Amerika'daki, tam olarak Washington'daki akrabalarının yanına gitmekti. Anlaşıldığı gibi ABD, askerler amaçlarını gerçekleştirseler dahi parayı o topraklarda harcayacaklarından bu işten de karlı çıkıyordu. Zaten bazı zamanlar böyle olur. Bir ülke öyle büyür ki dünyanın neresinde olursa olsun yapılan her ticaretten, her işten komisyonunu alır. Neyse, paranın can sıkıcı özelliği şuydu. Banknotlar siyah bir tortuyla kaplıydı. Ve tortuyu sadece belli bir miktar para ve Liberya ordusuna ait subaylık belgeleriyle ABD Büyükelçiliğinden alınan bir sıvıyla çözmek, paraları temizletmek mümkündü. Para ancak sıvıya batırıldıktan sonra kullanılabilir hale geliyordu. Bütün bu önlemler Amerikalı kimyagerler tarafından icat edilmiş ve parayı Liberya ordusu dışında başka kimse kullanmasın diye uydurulmuş bir işlemdi. İki askerden daha zekice olanı, yanlış hatırlamıyorsam ismi Bobby'ydi, benim hiçbir örgütle ya da devletle ilişkim olmadığını ve kendilerine zarar vermeyeceğimi anlamıştı. Dolayısıyla olanca açıklığıyla anlatmıştı başlarından geçenleri. Tabii çaresizliğin ve alkolün etkisi de büyüktü sınırlarının ortaya çıkmasında. Benden istedikleri bir miktar paraydı, ne kadar olursa. O parayla birkaç banknot temizleyecekler ve sonra ellerindeki kullanılabilir parayla tekrar çözücü sıvı alıp daha fazla banknot yıkayacaklar. Böylece 2 milyon doları kendilerine servet yapacaklardı. Tereddütsüz bana yardımım karşılığında paranın yarısını 1 milyon doları teklif ettiler. Gerçekten de durumları çok ilginçti. Toprağa gömülü 2 milyon dolarları vardı ama açlıktan nefesleri kokuyor ve palmiyenin altında uyuyorlardı. İhtiyaçları olan tek şey birkaç bin dolardı. Çaresizliklerinin farkında oldukları için her an bir örgüt tarafından öldürülmekten korktuklarından böylesine cömert bir teklif yapıyorlardı. Ve ben o zamanlar Karakıta'ya daha yeni gelmiştim. Cebimde 150 dolar kadar para vardı ve para bulabileceğim yerleri henüz keşfetmiş değildim. Çelik kafeslerin olmadığı hayvanat bahçesinde. Aslında bütün hikaye cebimdeki son parayı almak için uydurulmuş, hayal gücü dolu bir kazıklama yöntemi de olabilirdi.
Ama ben çok fazla sıkılıyordum. Bütün tekliflere açıktım. 100 dolar koyup 1 milyon almak, dolandırılma ihtimaline karşı hayli çekici ve kolaydı. Kendilerine sadece bir yüzlük verebileceğimi söyledim. Buna bile razı oldular. O gece Bobby ile arkadaşı açık havada, ben bambu kulübemin içinde hayaller kurduk. Sabah kasabanın çıkışında buluştuk. Aramızda 10 metre mesafe bırakarak otobüs durağına yürüdük. Onları öldürmeye gelmiş herhangi bir aptal tarafından öldürülmek istemiyordum. Birbirimizi tanımıyormuş gibi ayrı koltuklara oturup Abidjan'a vardık. Şehrin kötü bir mahallesinde kadın satılan bir motelinde oda tuttuk. Ve üçümüz de odaya çıktık. Subay olan kendine birkaç düzgün kıyafet ayarlamış ve temizlenmişti. Milyarda bir şansa oynuyorduk. Amerikalıların adamı tanımamalarına ve sıvıyı vermeleri mucizesine yatırmıştım paramı. Solüsyonu aldıktan sonra parka gidip banknotlar alacak ve geri dönecekti. Er benimle kalacaktı. Bir nevi rehin olarak. 100 dolar verdim ve subay gitti. Biz de kapalı devre porno yayın yapan televizyonu açıp seyretmeye başladık. Hiç konuşmadan. İlk yarım saat korktum. Birden yanımdaki adamın koşarak odadan çıkmasından ve 100 dolar kazanmanın zevkiyle aşağıda ortağıyla buluşmasından. Ama öyle yapmadı. İkinci yarım saat birden kapının açılıp hiç tanımadığım ve bizi takip etmiş olabilecek insanların içeri girip paranın yerini söyletmek için işkence yapabileceklerinden korktum. Bu da olmadı. Daha sonra korkuları paylaştık yanımdaki erle. O da terledi, ben de. 2 milyon dolar gibi büyük bir paranın döndüğü böylesi bir işe 24 saatten az bir süredir tanışan insanların birlikte girmesi sadece güvensizlik ve korku doğurmuştu. Saat ilerliyordu ama subay ortalarda yoktu. Akşamüstü 5'e doğru kapı çalındı ve tıpkı bizim gibi korkmuş, terlemiş olan subay gözüktü. Elinde bir zarf ve aseton şişesine benzer bir kutuda az miktarda sıvıyla. 100 dolara ne alabildiyse o vardı şişede. Resepsiyondaki adamdan plastik bir tabak aldık. Amerikalıların sıvıyı adamı tanımadan vermiş olmaları rüya gibiydi. Ve bizi milyonlara götürecek işlem başladı. Sıvıyı lavabonun içine koyduğumuz tabağa boşalttık. Zarfın içinden gerçekten de anlattıkları gibi simsiyah 9 banknot çıktı. Artık inanıyordum çaresiz insanlara. Ancak paraya ulaştıktan sonra beni devre dışı bırakma ihtimalleri de küçümsenmeyecek kadar fazlaydı. 9 banknotun 900 dolar olarak bize geri dönmesi gerekiyordu. İlk parayı sıvıya batırdık. Sihirli ve kimyevi bir şekilde tortular, siyah lekeler uçuşmaya başladı. Ve birkaç saniye sonra elimizde ıslak bir 5 dolar vardı. Birbirimize baktık. Plan işliyordu. Ama 5 dolar çıkmıştı.
Bobby diğerlerinin kesinlikle yüzük olacağını söyledi. Ve diğerleri de yavaşça dolara dönüştü. Islak paraları banyonun fayans duvarına, aynanın yanına yapıştırıyordu kurusun diye. Ve büyük felaket gerçekleşti. Toplam 47 dolar. Son banknotun da bir yüzük olmadığı ortaya çıkınca Erolan zaten gün boyunca düşük tansiyonla beklemiş olduğu için daha fazla dayanamadı. Yaşadığı büyük hayal kırıklığının şiddetiyle yere yığıldı. Bayılmıştı. Bobby'nin ise gözlerinde yaşlar birikmişti. Çok kızgın ve üzgündü. Bense sadece seyrediyordum. 47 dolarla elçiliğe gidilemezdi. Zaten 100 dolarla gitmiş olmak şüphe çekiciydi. Çünkü oraya en az 1 milyon dolarla gidilip yarım litreye yakın sıvı alınıyordu. Heyecandan hiçbirimizin aklına paraların sadece köşelerini temizleyip kaçlık banknotlar olduklarına bakmak gelmemişti. Bendeki son 50 dolarsa hiçbir şeye yetmezdi. Odanın parasını ödeyip dışarı çıktık. Binanın önünde birbirimize baktık. Bir vahşiden çıkabilecek en şerefli sesle 47 doların yarısını teklif etti bana Bobby. Tabii ki kabul etmedim. Ne yapacaklarını sorduğumda silahları ve toplam 4 kurşunlarıyla birilerini soymayı düşündüklerini söylediler son çare olarak. Onları Abidjan'daki o kötü mahallede bırakıp terminale gittim. Grand Bassam otobüsüyle kaldığım kasabaya döndüm. Kulübeme girdim. Yatağa uzanıp güldüm bütün olanlara. Sonra da bir saat civarında uyudum. Ne Bobby'yi ne de ismini bilmediğim o eri bir daha gördüm. Öldürüldüler mi yoksa bir işe girip para mı biriktirdiler yoksa birini gasp edip milyonlarca dolarlarını kurtarabildiler mi bilmiyorum. Belki de hayalini kurdukları Washington şehrinde güzel bir evde oturuyorlardır şimdi. Belki de almışlardır 2 milyon dolarlarını. Hayatları pahasına çaldıkları o parayı. Ama belki de hala sürünüyorlardır sokaklarda bu 2 milyon dolarlık adamlar. Kim bilir. Bazen düşünüyorum. Abidjan'daki o parka gidip bütün ağaçların dibini kazmayı. Bulurum belki para çuvallarını diye. Ama sonra vazgeçiyorum. Çünkü her şeylerini, bütün hayatlarını 20 küsur yaşlarında 2 milyona değişmiş adamlara böyle bir acıyı veremem diye düşünüyorum. Umarım şu an harcıyorlardır paralarını. Amerika'ya kazık atabilmiş nadir adamlar. Aslında bütün hikaye sendikalarla başı derde girmesin diye o zamanki ABD federal hükümetinin Afrika'da bir iç savaş çıkartmış olma ihtimallerini de gözler önüne seriyor.
Kanıtlanırsa başları elbet belaya girer. Ama ne fark eder? Kapitalizm bu değil mi? O iki hırsız asker çaldıkları parayı yine Amerika'da harcamayacaklar mıydı? Yine dönmeyecek miydi o paralar Amerika'ya? Yapacak tek bir şey yok. Mükemmel bir sistem kurmuşlar kuş beyinli Amerikalılar. Ne olursa olsun tek kazanan onlar. Dünyanın en iyi tüccarları. Ahlaktan bu kadar uzaklaşabilmiş tek tacirler sürüsü. Ahlakla aralarındaki mesafe bir dünya rekoru. İyi Hristiyanlar, Amerikan rüyası, 3. dünya kabusu, tortuların altındaki dolarlar, pisliklerin altından çıkan Amerika. Biraz kazılsa toprak görünür aslında. Biraz kaldırılsa dünyanın kabuğu görünür gerçek var olan çıplaklığıyla. Görünür o muhteşem yazı, dev harflerle. Bütün kıtaları kaplayan ve hepsinin altına kazınmış olan. Made in USA. Bölüm 16. Kinyas.